İbrahim, senin o arkandaki sahiplerini de ibne yapacağım ulan ibne.
Bir tarafta İbrahim Tatlıses, diğer tarafta Abdullah Uçmak ve sonunda silahların konuştuğu bir gece.
Seni kazığa oturtturacağım, o arkandaki mafya babalarını ibne yapacağım ulan.
bin dokuz yüz yetmiş yılında Adana'da dünyaya gelen Abdullah Uçmak genç yaşlardan itibaren sert bir hayatın içine sürüklendi. Çevresiyle yaşadığı çatışmalar onun yeraltı dünyasında tanınmasına neden oldu. Bu süreç bin dokuz yüz doksanlı yıllarda İstanbul'a taşınmasıyla daha da derinleşti. İstanbul'da geçirdiği yıllar boyunca adı organize suç iddialarıyla anılmaya başladı. Zamanla Türkiye'nin en çok aranan isimlerinden biri haline geldi. Ancak bu hikayeyi kamuoyunun yakından takip etmesinin nedeni yalnızca yeraltı dünyası değildi. Bu dosyada bir de Türkiye'nin en ünlü sanatçılarından biri vardı: İbrahim Tatlıses. İki isim arasındaki gerilimin temeli Tatlıses ile uzun yıllar birlikte çalıştığı yapımcı ve menajeri Hasan Bora'nın yollarını ayırmasına dayanıyordu. Bu ayrılık kısa sürede sert bir mücadeleye dönüştü.
Bugüne kadar beni yiyecek bir adam çıkamadı. İbrahim Tatlıses yiyecek biri çıksın, korkmayacağım, o zaman alıp başımın üstüne koyacağım, biliyor musun?
yirmi üç Ocak bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Bora Prodüksiyon binası silahların kullanıldığı bir saldırıya sahne oldu. O sırada binada bulunan isimlerden biri de Hasan Bora'ya yakınlığıyla bilinen Abdullah Uçmak'tı. Olayda Uçmak ciddi şekilde zarar gördü. Bu gelişme taraflar arasındaki gerilimi daha da tırmandırdı.
Pis bir adam var. Pislik bir adam var. İsmini bile almak istemiyorum. Zaten bu olaylar o kişinin yüzünden buralara kadar geliyor.
Ben söyleyeyim, Hasan Bora'nın sanıyorum. Ondan bahsediyorsunuz.
Sen söyleyebilirsin, ben söyleyemem. Çünkü adını bile almak istemiyorum.
Olayla ilgili olarak İbrahim Tatlıses'in oğlu Ahmet Selçuk Tatlı ve kardeşi Hüseyin Tatlı'nın da aralarında bulunduğu altı kişi yargılandı. Saldırıdan yalnızca bir hafta sonra bu kez Tatlıses'e ait Tatlıses Radyo'nun bulunduğu Ayazağa'daki iş merkezine girildi ve etrafa ateş açıldı. Artık mesele yalnızca bir anlaşmazlık değil, açık bir güç gösterisine dönüşmüştü.
Bana sataşan kadar kimse sataşmadı bak. Biz buradayız. Biz buradayız ama bazıları nerede bilmiyorum.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılı boyunca karşılıklı suçlamalar ve davalar peş peşe geldi. Abdullah Uçmak, Tatlıses'in içinde bulunduğu araca yönelik bir saldırıyı yönlendirdiği iddiasıyla yargılandı. Hapis cezası aldı ancak bu ceza daha sonra ertelendi. Takip eden yıllarda tansiyon düşmedi. beş Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Hasan Bora bir saldırıya uğradı. Olayla ilgili gözaltına alınan Tatlıses daha sonra serbest bırakıldı. Aynı yıl T E M Otoyolu Gazi Osman Paşa bağlantı yolunda durdurulan bir araçta uzun namlulu silahlar ve çeşitli ekipmanlar ele geçirildi. Bu malzemelerin Tatlıses'e yönelik eylemler için hazırlandığı ileri sürüldü.
Tüm bu gelişmeler yaşanırken Abdullah Uçmak, Arena programına katılarak yaptığı açıklamalarla kamuoyunun dikkatini yeniden üzerine çekti.
Bu saldırıyı siz azmettirdiniz mi?
Şimdi olaydan benim haberim yok. Ben Adana'daydım. Olayı sonradan öğrendim.
Olaylardan haberi olmadığını söylese de şu ifadeleri büyük tartışma yarattı. Bu yaşananlar kendiliğinden sona ermeyecek. Çünkü büyük bir zarar verildi. Bunun bir karşılığı olmalı.
Bu kan akmadan son bulmayacak. Çünkü bizim kanımız aktı. Onun da kanı akması lazım bizzat kendinin.
Bu sözler gerilimin henüz bitmediğinin açık bir göstergesiydi. Ancak ilerleyen yıllarda sürpriz bir gelişme yaşandı. Araya giren etkili isimler sayesinde Abdullah Uçmak ve İbrahim Tatlıses bir araya geldi. Aynı masada yemek yediler, kameralar karşısında barış mesajları verdiler. Uçmak o gün şu ifadeyi kullandı. Aramızdaki sorunları geride bıraktık. Bunun kalıcı olmasını istiyoruz.
Onun için barıştık, dost olduk. İnşallah <laughs> dostluğumuz da ömür boyu sürecektir.
Kamuoyu bu uzun ve yıpratıcı sürecin sona erdiğini düşündü.
Mantıklı davranmasaydım. Ben de gidip şimdi onların mı evini evini bulup bombalayacaktım, ateşleyecektim. Ne kadar kötü bir şey ya.
Fakat bu barış uzun sürmedi. İddialara göre yeniden gündeme gelen maddi talepler gerilimi tırmandırdı ve tarih on dört Mart iki bin on biri gösterdi. İbrahim Tatlıses her zamanki gibi televizyon programı için stüdyodaydı. Kimse birkaç dakika sonra yaşanacaklardan haberdar değildi. Belki kendisi bile. Program sona erdi. Stüdyodan çıktı. Aracına doğru ilerlediği sırada aniden silah sesleri duyuldu. Saldırgan Tatlıses'in bulunduğu araca doğru ateş açtı.
Ünlü şarkıcı İbrahim Tatlıses başından vurularak hastaneye kaldırıldı.
Tatlıses ağır yaralıydı. Bilinci gidip geliyordu. Kan kaybı vardı ve durumu son derece ciddiydi. Olay yerine hızla ambulans çağrıldı.
Hayati tehlike devam ediyor mu? Ee, hayati tehlikesi devam ediyor. Ee, daha önce söylemiş olduğum gibi azalarak devam ediyor.
Doktorlar konuşurken kelimelerini dikkatle seçiyordu. Durumu kritik, risk çok büyük ama o her zaman olduğu gibi direniyordu.
Konuşma güçlü olacağını zannetmiyorum. İnşallah bu hayati tehlikeyi atlatırsak ama bir kuvvet kaybı olabilir.
Aylar süren tedavi, sayısız operasyon ve zorlu bir rehabilitasyon süreci başladı. Konuşmak, yürümek, hatta hatırlamak bile yeniden öğrenilmeliydi.
Aslında bu benim başıma geldi. Keşke hiçbir sanatçının başına gelmese. İnsanlar böyle şeyler de yapmasa.
Bu saldırı İbrahim Tatlıses'in hayatında geri dönülmez bir kırılma noktası oldu. Sahnedeki güçlü duruşunun ardında artık sessiz bir mücadele vardı ama o pes etmedi, hayatta kaldı ve yaşadıklarıyla yalnızca bir sanatçı değil, bir direniş hikayesi haline geldi.
Bu kadar kalkıyordu.
Maşallah.
Hmm. Şimdi bu kadar kalkıyor. Daha sonra böyle kalkacak. İnşallah. İnşallah. Allah büyüktür.
İnşallah.
Soruşturma derinleştirildi. Ortaya çıkan belgeler Abdullah Uçmak'ın olaydan yıllar önce Tatlıses'e tehdit içerikli mesajlar gönderdiğini ortaya koydu. Yargılama sürecinin sonunda Uçmak ve beraberindeki sanıklar Tatlıses'in asistanı ve şoförüne yönelik kasten adam öldürmeye teşebbüs suçundan uzun süreli hapis cezalarına çarptırıldı. Yetkililer olayın planlı olduğunu ve delillerin güçlü olduğunu açıkladı. Mahkeme Abdullah Uçmak hakkında ağır hapis cezasına hükmetti. Verilen kararın ardından Uçmak cezaevine gönderildi ve hükümlü olarak yaşamını sürdürmeye başladı. Günümüzde cezaevinde bulunmakta olup yalnızca yasal izinler kapsamında ve güvenlik önlemleri eşliğinde dışarı çıkabilmektedir. Saldırının ardından İbrahim Tatlıses için ise uzun ve zorlu bir tedavi süreci başladı. Hayati tehlikeyi atlattıktan sonra aylar süren hastane tedavileri ve rehabilitasyon süreci yaşandı. Konuşma, hareket ve günlük yaşam becerileri için yoğun bir sağlık sürecinden geçti. Yaşadığı sağlık sorunlarına rağmen kamuoyunun karşısına çıkmaya ve hayatını sürdürmeye devam etti. iki bin yirmi altı yılı itibarıyla İbrahim Tatlıses yetmiş dört yaşında. Silahlı saldırının üzerinden ise on beş yıl geçmiş durumda. O gece yaşananlar Tatlıses'in hayatında kalıcı izler bırakırken Türkiye'de sanatçılara yönelik güvenlik tartışmalarını da yeniden gündeme taşıdı. Bu olay yalnızca bir sanatçının yaşadığı saldırı olarak değil, adalet süreci, toplumsal etkileri ve sonuçlarıyla birlikte Türkiye'nin yakın tarihine geçen önemli olaylardan biri olarak kayıtlara geçti. Yıllar geçse de saldırının etkileri hem bireysel hem de toplumsal hafızada varlığını koruyor.